Merhaba arkadaşlar. Bugün size irmik helvası yapacağım. Hemen sana yağımı ve normal sıvı yağımı ocağıma aldım. Erimesini bekliyorum. Bir yandan da sütümü koydum. 2 su bardağı kadar sütümü koydum. 1 su bardağı kadar şekerimi koydum. Erimesi için bekleyeceğim arkadaşlar. Yağımız eridi. 1 su bardağı kadar irmiğim var. İrmiğimi güzelce kavuracağım arkadaşlar. Rengi değişene kadar kavuracağım. İrmiğimiz kavrulmaya devam ediyor arkadaşlar. Ben içerisine biraz ceviz içi ilave ediyorum. Siz arzuya, isteğe göre ilave edebilirsiniz. Ya da etmeyebilirsiniz. Ya da sevdiğiniz başka bir şeyler varsa onları ilave edebilirsiniz. Şekerim eridi bu arada. Sütümün içerisinde. Şu an irmiklerimiz kavruldu. Rengini değiştirdi. Şekerli sütü ilave edebilirim. Şu an çok güzel bir kokusu oldu arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. 10 dakikada hazırlayabileceğiniz irmik helvamız. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Helvamız hazır oldu arkadaşlar.
İrmik helvamız hazır arkadaşlar. Afiyet olsun.